Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. <clears throat> Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. La fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvizu emri ilallah ve ufevvizu emri ilallah ve ufevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Değerli kardeşlerim, Araf suresinin en son okuduğumuz ayetleri doksan dört ve doksan beşinci ayetleriydi. Paragraf başı olması hasebiyle inşallah buradan başlayıp yüz dördüncü ayete kadarki kısmı inşallah birlikte okuyup anlamayı Rabbimizin bizlere nasip etmesini niyaz ederek inşallah sözlerimize başlıyoruz. Bu güzel gecenin Allah Resulü'nün veladetiyle gönüllerimizin bir kat daha feyizle coştuğu, manevi kapılarımızın açıldığı bu gecenin inşallah Kur'an'la daha emhal olacağımız, daha sıkı bir diyalog kuracağımız bir ömrün de başlangıcı olmasını bir kez daha Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, hatırlayacağınız üzere Araf suresi, peygamberlerin kıssalarının uzun uzun anlatıldığı bir sure. Hazreti Adem, Havva annemizin kıssasıyla başlamıştı ve birçok peygamberi en sonda Şuayb Aleyhisselam'ı Medyen kavmine, kabilesine gönderilen Hazreti Şuayb'ı dinlemiştik. Kavmiyle geçtiği, geçirdiği mücadeleleri, imtihanları ve şimdi de Rabbimiz <clears throat> bütün bunlardan sonra bu peygamberlerin ümmetleriyle olan imtihanlarının bir sonucunu, bir raporunu sanki sunuyor. Bir rapor sunuyor. Ve şöyle buyurmuştu Rabbimiz son dersimizin iki ayet, son iki ayetinde. Estaizu billah. Ve mâ ersalnâ fî qaryetin min nebiyyin.
Biz hiçbir topluluğa, bir kavme peygamber göndermeyiz de illa ahazna ehleha bil be'sai ve'd-darra. O beldenin halkını sıkıntı ve meşakkatle, zaruretle, şiddetle onların yakalarını yakalayıp da onları böyle imtihan etmiş olmayalım. Niçin böyle yaparız? لَعَلَّهُمْ يَضَّرَّعُونَ. Umulur ki kalpleri yumuşar, acziyetlerini anlarlar ve kalp gönüllerini Allah'a açarlar. Bakın bu da Allah'ın bir lütfudur. Allah bir kavme peygamber gönderdiğinde, o peygamber vasıtasıyla mesajını insanlara ulaştırmak istediğinde, insanların kalplerinin yumuşaması için insanlara sıkıntılar verir. Meşakkatler verir, dertler verir, hastalıklar verir ki belki gönüllerini, kalplerini Allah'a çevirirler de tazarru ile, tazarru buradan geliyor. Yani boynunu bükerek, acziyetini anlayarak, itiraf ederek Allah'ım ben acizim, sen güçlüsün. Ben isteyenim, sen verensin derler diye belki Allah buyuruyor ki biz hangi kavme peygamber gönderdiysek o kavmin ehline de sıkıntı ve meşakkat verdik. ثُمَّ بَدَّلْنَا مَكَانَ السَّيِّئَةِ الْحَسَنَةِ. Sonra artık bilemiyoruz burada iman etmişler mi etmemişler mi? Sanki iman etmişler fakat daha sonra imanla birlikte de manevi bir rahatlık, maddi bir rahatlıkla birlikte başlıyor. Mekâne seyyiyetil hasene. Kötünün yerine, kötülüğün, sıkıntının, meşakkatin, yokluğun yerine varlığı, zenginliği, rahatlığı, sağlığı ihsan ederiz. Hatta afev. Öyle ki artık her şeyleri dolar taşar. Bol bol her şeye sahip olurlar. Ve bunun üzerine de ve kalu derler ki kad messe âbâena darrâ'u ve sarrâ. Bu bizim başımıza gelen şeyler bizim babalarımızın da başına gelmişti. Bir zamanlar babamız da sıkıntılı, meşakkatli hayat yaşıyordu. Ama ondan sonra onlar da bizim gibi büyük nimetlere, genişliklere ulaştılar. Yani bu yaşadığımız şeyin, tırnak içinde söylüyorum, Allah'la bir ilişkisi yok. Bu tamamen insanlığın bir döngüsünden ibarettir. Bir insanlığın, tarihin, dünyanın, evrenin, kainatın olup biten bir kuralıdır. Bir kış olur, bir yaz olur nasılsa. Nasıl bir gece gündüz, bir gece oluyor, bir gündüz oluyorsa aynı böyledir. Yani bunun Allah'la, haşa Allah'ın bizim nimetlere gönül bağıyla, boynumuzu bükerek tazarru ile yalvarmamızla alakası yoktur. Bunu zaten verecek de Allah ya da tabiat derler.
Ve kalu, biz babalarımızın daha önce yaşadığı sıkıntıyı ve genişliği biz de yaşıyoruz. Böyle deyince meseleyi Allah'tan koparıp tamamen tabiatın doğal bir döngüsüymüş gibi, doğal bir durummuş gibi göstermeye başlayınca فَأَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Onları gafil bir anlarında ansızın yakalayıverdik. Yani şimdiye kadarki peygamberlerin imtihanlarını, ümmetlerin imtihanlarını bu şekilde Rabbimiz bizlere özetlemiş idi. Ve inşallah bugünkü dersimizde de aynı minval üzere Rabbimiz bakalım ne buyuracak. Estaizu billah, bismillah. وَلَوْ اَنَّ اَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا. Şayet şu peygamberlerin gönderildiği, şu peygamber elçilerinin, alimlerin, zahitlerin, abidlerin, ariflerin gönderildiği şu kavimler, çünkü peygamberlerden sonra onların varisleri gönderilir. Onlar insanların hakikatini, insanların sıhhatini ve insanların imanını e, dert edinir ve onun için uğraşırlar. Şayet bu beldenin, bu kavimlerin insanları iman etselerdi ve takav ve Allah'tan korksalardı, lefetahna aleyhim berekatin mines semai vel ard. Bizler hiç şüpheleri olmasın ki göklerin ve yerin bereketlerini üzerlerine açardık. Yerden ve gökten onlara bereket yağdırırdık. Niçin? Çünkü onlar iman ettikleri için. Niçin? Onlar Allah'ın sınırlarını gözettikleri için, takva üzere yaşadıkları için. İnsanoğlu maalesef Kur'an'ın muhatabı olan bizler de dahil bu illiyeti, yani bu Allah'ın verdiği nimetlerle Allah'a karşı güzel kulluk yapmak arasındaki bağı güzel kuramıyoruz. Kuramadığımız için de başımıza gelen bela ve musibetlerin sebebini de çözemiyoruz. Çözemeyince de sebepleri başka yerde arıyoruz ve yanlış teşhis ve yanlış tedaviye başlıyoruz. Ve işin içinden çıkamaz hale geliyoruz. Adam taşa oturuyor. Diyorsun ki bak taşa oturduğun için karnın ağrıyor. Yok diyor, benim diyor ondan dolayı değil diyor. İçtiğim sudan dolayı diyor. Ama sen bugün bu suyu içmedin, hala karnın ağrıyor. Ama bugün yine taşa oturdun. Diyor ben daha önceden içmiştim ya, ondan dolayı ağrıyor. O suyu ben de içiyorum. E senin karnın ağrımıyor ama benim biraz metabolizmam zayıf. Onun için benim karnım ağrıyor. Siz ne derseniz deyin size muhakkak alternatif bir cevap üretiyor. Fakat bir türlü yanaşmıyor o taşa oturmanın verdiği sıkıntının ve meşakkatin bizzat o taştan kaynaklandığını.
Kabul etmiyor. Onun için bizler insanoğlu olarak nakıs zekamızla Allah'ın bilgisi, Allah'ın gücü, kudreti karşısında en dahi insanlar, en eğitimli insanlar dahi güçsüz, zayıf, nakıs varlıklar olarak bizler Allah'ın hastalıklarımızı teşhis ve tedavisine muhtacız. Kafamıza göre teşhis ve tedaviye başladığımız içindir iki yakamız bir araya gelmiyor. Ama adama diyorsun bak sen diyorsun ticaretinde dürüst olmadığın için iki yakan bir araya gel. Yok diyor, ben diyor sermayem az ondan dolayı. Diyorsun ki bak dürüst ol, namuslu ol, yalan söyleme. Yaptığın işi güzel yap, kandırma. Verdiğin sözü yerine getir, göreceksin Allah senin azını çoğa tebdil edecek. Verdiğin üç senin beş, on kazandığından daha bereketli olacak, daha çok işini görecek. Yok diyor, bu aralar diyor işler kötü diyor, kazandığımız para da zaten yetmiyor. Ne yapacaksın? Daha çok para kazanacaksın. Nasıl kazanacaksın? Herkesin kazandığı gibi. İşte herkesin kazandığını da nasıl kazandıklarını hepimiz biliyoruz maalesef. Onun için değerli kardeşlerim, bu güzel kandil vesilesiyle Allah Resulü'nün bizlere hayatımızın her alanıyla alakalı olarak bir örnek olduğunu, bir üsve-i hasene olduğunu bilerek onu hem ticari hayatımızda, hem aile hayatımızda, çoluğumuza, çocuğumuzla olan ilişkilerimizde, hem günlük hayatımızda, sokaktan geçerken bir insanla karşılaştığımızda tavrımızla veya şu camide, şu mescit ortamında beraber bulunduğumuz insanlarla olan diyalogumuzun nasıl olacağını bize en güzel şekliyle öğreten Peygamber Aleyhisselam'ı tanımamız ve çoluğumuza çocuğumuza tanıtıp öğretmemiz lazımdır. Tanımak, bilmek yeterli değildir. Beyne değil, yüreğe, kalbe onu indirmemiz lazımdır. Onu da ancak sevmekle mümkün olacaktır bunu yapabilmek. Sevmek için de yine söz yine başa geliyor. Onu tanımaya geçer, tanımadan geçer. Peygamberi tanımadığımız müddetçe sallallahu aleyhi ve sellem onu sevemeyiz. Sevdiğimizi zannederiz fakat sevdiğimiz, hayalimizde ürettiğimiz bir peygamberdir. Ve o peygamberin de bize hiçbir faydası yoktur. Ve karşılaştığı zaman insanoğlu peygamberle belki de diyecek ki ya benim hiç hayal ettiğim peygamber böyle değildi. Ya ben hiç böyle bir adam beklemiyordum diyecek. Ve ahirette de Peygamber aleyhisselam da benzer bir ifade kullanacak. Keşke ben de seni hiç görmeseydim. Ben de ahirette benim kardeşlerim dediğim ümmetimle buluşacağım hasretiyle bekliyordum. Fakat senin hayatın benim hayatımdan çok farklı. Allah böyle bir akıbeti hiçbirimize nasip etmesin. İşte Rabbimiz diyor ki iman ederseniz ve takva gösterirseniz, vettakav, takva gösterirseniz, yani helal haram noktasında hassas olursanız, şüpheli şeylerden Hazreti Ebubekir'in, Ömer'in buyurduğu gibi şüpheli şeylerden helal bile olsa kaçsanız, لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Muhakkak ki göklerin ve yerin bereketi üzerinize yağdırılır. وَلَكِنْ كَذَّبُوا. Fakat onlar iman etmediler. Yalanladılar. Bunun üzerine de فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Biz de yaptıkları şeylerden dolayı onları yakalayıverdik. Yaptıkları kötülüklerden, inkarlardan, tekziplerden dolayı biz de onları azabımızla yakaladık buyuruyor. Efe emine ehlül kura. Şu beldenin ehli, şu insanlar nasıl bu kadar emin oluyorlar? En ye'tiyehum ba'suna beyaten ve hum naimun. Onlar uyuduklarında kendilerinden geçmiş ve gaflet içerisindeyken gecenin bir yarısında beyaten, gecenin bir yarısında azabımızın onu yakalamayacak, yakalamayacağından, onları kıskıvrak yakalayıp yerin dibine sokmayacağından nasıl da emin oluyorlar? Eve emine ehlul kura en ye'tiyehum ba'suna duhan ve hum yel'abun. Veyahut da gündüz vakti, hatta duha yani öğleden önceki bir vakitte, gündüz vakti onlar oynarken, kendi işleriyle meşgul olurken, ticaretleriyle, çoluklarıyla, çocuklarıyla, dünya işleriyle, oyun, eğlence içerisinde dünya işleriyle uğraşırken azabımızın onları yakalamayacağından nasıl emin olurlar? Bizler nasıl emin olabiliriz? Düşünün, şöyle biz buraya girerken yani hiçbirimiz kocaman bir binanın altına giriyoruz. altı yedi katlı bir binanın altındayız biz şu an. Bir sarsıntıyla, bir depremle buradan çıkıp gitme imkanı belki de hiçbirimiz bulamayacak ve burada tonlarca yükün, betonun altında kalıp ezileceğiz. Hangimiz bundan emin olabiliriz? Hangimiz kesinlikle böyle bir şey olamaz diyebiliriz? Geçmiş insanların kaç tanesi bu kadar kendisinden eminken belki de böyle bir akıbetle karşılaştı. Bunu biz bilemeyiz. Fakat genellikle insanoğlu Allah'ın kendisine azap getireceğinden gafildir. Veyahut da işte gece uyurken, yatağımızdayken veyahut da trafikte seyrederken bir anda üzerimize kütlelerce ağırlıkta bir tırın devrilmeyeceğini veya bizim bir şarampola yuvarlanıp paramparça olmayacağımızı hangimiz garanti edebiliriz? Hangimiz ölüme daha uzağız? Hangimiz Allah'ın bu kudretinden, bu ol deyişinden kendimizi muhafaza edebiliriz? Allah beni öldüremez. Ben ölümle asla ve kat'a bu vakitte bugün buluşmam. Ben birkaç zaman daha yaşayacağım veya istediğim kadar yaşayacağım diyebiliriz. Bunu aklı başında hangi insan söyleyebilir?
Hiçbirimiz yarınımıza değil birkaç saniye sonramıza dahi garantisi olmayan insanlarız. O zaman nasıl olur da bu kadar Allah'a karşı zayıf ve acizken Allah'ın ol deyişiyle paramparça olacak kadar zavallı ve biçare varlıklar, varlıklar iken Allah'tan habersiz, Allah'a baş kaldırırcasına, kafa dikleşircesine, kafa tutarcasına bir hayat yaşayabiliriz? Hangimiz bir an sonra Allah'ın huzuruna dikilip de Allah'ın hesap soracağı insanların arasına dahil olmayacağımızı garanti edebiliriz? Günümüzdeki insanoğlu işte batılı insanoğlu böyle bir e, düşüncenin, korkunun belki tezahürü olarak hayatın her alanını sigortalattırıyor. Arabası sigortalı, kaskolu, evi kaskolu, iş yeri kaskolu. Değil mi? Yani birçoğumuz böyle bir hayatın içerisindeyiz. Adam iyi sanatçıdır, sesiyle para kazanıyordur, sesini kaskolattırıyor. Mesela diyor ki ben diyor şu kadar diyor para vereceğim. Nasıl bir şey olduğunu ben de merak etmiştim. Sesini nasıl kaskolattırıyor? Mesela hastalandı ve birkaç zaman işte konserlere çıkamadı veya daha önceden planlamış konserleri var. O zaman diliminde genel bir ortalama rayiç bedelden gelir tespiti e, belirliyorlar. Sigorta şirketiyle diyor benim aylık gelirim diyor yüz bin lira diyor. yüz bin liranın altına sağlık gerekçesiyle düşerse diyor bunu siz bana vereceksiniz diyor. Sporcular bacaklarını değil mi sigortalattırıyorlar. İşte üç maça beş maça çıkamadığın zaman sigorta şirketi diyor ki bu maçta ne kadar para kazanacaktın yenildiğinde ya da yendiğinde şu kadar. Al sana bu kadar para diyor. Adam diyor ki benim hiçbir şeyim diyor riskte değil. Ben öyle kendimi güvene aldım ki hiçbir şeyim sigortasız değil. Sure, İngilizce'de sigorta kelimesi belki sure emin olmak demek. Suring diyorlar mesela. Reassuring. Yani sigorta yapmak. Hatta sigorta şirketleri de kendilerini sigortalattırıyorlar. Çok ilginç bir şey değil mi? Sigorta şirketi bile herkes ona güveniyor. Fakat o kendine güvenmiyor. O da biliyor ki ben de diyor bir afet olsa, bir bela musibet olsa, bir tsunami olsa zaten bu kadar insanın şeyini karşılayamam. Ne yapayım? Ben de kendimi sigortalattırayım. Ve öyle bir sistem var ki bütün dünyanın parası belli bir yere akıyor. İşte İsviçre bankalarına, Yahudi bankalarına, dünyanın her yerinde şu an sigorta yaptırdığımız her iş şeyimiz, malımızın bir parçasının bedelini biz İsviçre'ye gönderiyoruz. Oradaki Amerikan bankalarına gönderiyoruz. Nasıl gönderiyoruz? İşte ben falan sigortayla çalışıyorum. O sigorta sizden aldığının bir kısmını zaten oraya gönderiyor.
Fakat buna rağmen insanoğlu hala güvende değil değerli kardeşlerim. İnsanoğlu daha huzurlu bir hayat yaşayacağını zannediyor. Fakat Allah'a baş kaldırarak, Allah'tan uzak bir hayat yaşayarak mutlu olunamayacağının en güzel görüntüsü, kanıtı şu anki insanoğlunun yaşantısıdır. Şu an insanoğlu mutsuz, şu an insanoğlu huzursuz ve güvensiz. Sokağa çocuğumuzu bırakamıyoruz. Sen her şeyini sigortalattırsan ne olur ki? Evinde huzurla yatamıyorsun. E hocam çelik kapı yaptırdık yine de rahat edemiyoruz. Edemezsin. Birçoğumuzun camlarının arkadan değil mi şeyleri vardır, emniyet kilitleri vardır. Birçoğumuz biraz alt katlardaysak demirden işte e, parmaklıkları yaptırıyoruz ki hırsızlar girmesin. Yine de güven içerisinde değiliz. Bugün şimdi arıyor İbrahim abi, hocam diyor Cuma'ya e, gideyim mi usta kalfa diyor ki gidersen diyor hemen diyor bütün şeyleri çalarlar. Geçen hafta ben gidemedim, gidecektim. Baktım adam biri geldi dolaşıyor etrafta, gidemedim. Dedim sen kalbini bozma, çek Cuma'na git. Cuma vaktini orada durma dedim. Allah'a mütevekkil ol. Biz Allah için yaşıyorsak, Allah için gayret ediyorsak Allah kendi malını da korumaya zannediyorum gücü yeter. Yetmiyorsa ki haşa böyle bir inançla asla olamayız. Zaten bizim de diyecek bir şeyimiz kalmaz. Ondan sonra gitmiş gelmiş. Dedim var mı bir sorun? Elhamdülillah sorun yok. Allah'a sırtını dayayan insan kadar korkusuz ve emin olan insan yoktur. Ela inne evliyallahi la havfun aleyhim ve lehum yahsenun diyor Allah. Allah'ın veli kulları için korku yoktur diyor. Hiçbir şeyden korkmazlar. Ölümden, öl, öldürülmekten, çoluğunu, çocuğunu, malını, mülkünü, sağlığını, bedenini, gözünü, kaşını, her ne varsa sahip olduğu şeyleri kaybetmekten korkmazlar. Çünkü her şeyden daha kıymetli bir şeye sahiptirler onlar. Allah'a sahiptirler. Allah'ı olanın hiçbir şey olmasa ne olur ki? Allah'ı olmayanın her şeyi olsa ne olur ki? Ne yazar ki? Onun için Allah'ın dostu olan insanlar hiçbir şeyden korkmazlar değerli kardeşlerim. İş yerim yanmış, evim çökmüş, hanım ölmüş, çocuklar perişan olmuş. Elbet bunlar insanın yüreğini burkar. Elbet peygamberi bir bakışla gözümüzden yaşlar akıtır. Fakat asla yıkılmamıza, asla iç dünyamızın çökmesine, asla ümitsizliğe düşmemize sebep olmaz. Deriz ki senin lütfun da hoş, kahrın da hoş ey Rabbim diyebiliriz. Tabii ki bunları söyleyince böyle çok kahramanca, böyle kendinden emince sözler söylemek istemiyorum. Rabbime her zaman niyazım, Allah'ım bizi senden uzaklaştıracak, belimizi bükecek, sen sana isyan ettirecek, sana olan güvenimizi sarsacak hiçbir ağır imtihanın içine sokma bizleri.
Bizi çoluğumuzla, çocuğumuzla, sağlığımızla, akıl, ruh, beden bütünlüğümüzle bizleri imtihan eyleme ya Rabbi. Malımızı, mülkümüzü, şu beldemizi, şu vatanımızı bizler hiçbir sıkıntılar yaşamadık. Suriyelilerin, Iraklıların, Mısırların yaşadığını hiç yaşamadık. Allah yaşatmasın bizlere, çoluğumuza, çocuğumuza. Fakat bizler çok rahat içerisindeyiz. Allah'ın üzerimize nimetlerini artık beğenmeyeceğimiz kadar nimetlerini indirdiği bir coğrafyada, bir zamanda, beldede yaşıyoruz. Allah'a en çok hizmet etmek ve en çok şükretmekle mükellef olan bizleriz. Suriyeliler bizden daha çok şükrediyorsa o zaman bizim tek ismimiz vardır: nankör. Nankör. Beğenmiyoruz, beğendiremiyoruz, istemiyoruz, istetemiyoruz çoluğumuza, çocuğumuza. Çünkü artık bir varlığın verdiği bir doymuşluğa doğru gidiyoruz. Artık çocuklarımız oyuncaklarıyla oynamıyorlar, bilgisayarla oynamıyorlar, cep telefonlarıyla oynamıyorlar. Artık bıkkınlık verdi. Artık bıkkınlık verdi ve çocuklarımız stresli, çocuklarımız mutsuz, çocuklarımız huzursuz ve bizler Müslüman insanlar olarak, çocuklarımıza her gün dua eden insanlar olarak, ellerinden tutup camiye, sohbete, cemiyete götüren insanlar olarak böyleyiz. Hele seküler insanlar, hele Allah'tan gafil yaşayan insanların halleri acınacaklar insanlardan daha da acınacak haldeler. Allah onlara hidayet ihsan eylesin. Allah bizlere de hidayetlerin en güzelini nasip eylesin. Bizleri Allah'ın velayetine, Allah'ın dostluğuna ulaşan ve dünyada ve ahirette hiçbir sıkıntı, hiçbir mahzunluk yaşamayan ve hayatın her şeyini lütfun da hoş, kahrın da hoş edasıyla karşılayabilen kullarından eylesin bizleri inşallah değerli kardeşler. Efe eminu mekrallah. Onlar Allah'ın tuzağından, Allah'ın mekrinden nasıl da emin oluyorlar? Fela ye'menu mekrallahi illel kavmul khasirun. Allah'ın mekrinden, tuzağından, Allah'ın hesaba çekmesinden, Allah'ın bela ve musibetinden ancak hasir olan, hüsrana uğramış, kaybetmiş, doğruyu bulmaktan uzaklaşmış olanlar ancak emin olabilirler. Ancak onlar emin olabilirler. Allah'tan bana bir şey gelmez, bana bir şey yapamaz. Haşa, işte duyuyorsunuz, biz de duyuyoruz. Allah'ın sopası yok ki kafama indirsin, kafana indirsin. Allah'ın sopası olmaz mı? Allah'ın sopası olmaz mı? Allah bu basiret nazarını bizlere de nasip ve müyesser eylesin. Burada paragraf bitiyor ve ayınla bir başka bölüme geçiyoruz. أَوَلَمْ يَهْدِ لِلَّذ۪ينَ يَرِثُونَ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِ أَهْلِهَا. Bu helak olup yok olup giden kavimlerden, beldelerden sonra bu beldelere sahip olan, bu toprakları, bu coğrafyayı miras edinenler için bu anlattığımız şeyler onlara hidayet olmadı mı? Allah'ın gücünü, kudretini göstermeye yetmedi mi?
En lev neşâ'u asabnâhum bizunûbihim. Onlar anlamadılar mı ki Allah istese onları da günahlarından dolayı hemen azaba düçar eder. Hatta tam tercüme etmek gerekirse en lev neşâ'u, şayet biz istersek asabnâhum bizunûbihim, günahlarını başlarına geçiririz. Asab ne? Suyu dökmek demek. Günahlarını başlarına geçiririz. Yani tam günah işlerken kafalarına yıkarız. Şimdi düşünün, dün e, eğlenceler, şunlar bunlar oldu değil mi? Çarşamba günü. Yılbaşı gecesi. Günahların belki de ne, nicesi bizim hiç aklımızdan, hayalimizden geçmeyen günahlar işlendi. Otellerde, lüks restoranlarda, eğlence yerlerinde, diskolarda, şurada burada. Oralar hala duruyor ayakta. Ve o adam da belki de bir ay hiç çalışmasa yetecek kadar para kazandı bir gecede. Ama Allah Teala biz isteseydik diyor onları o günahlarını işlediği anda günahlarıyla birlikte yerin dibine sokardık. Günahlarını başlarına çeker, çevirirdik diyor. Ama Allah Teala demek ki istemiyor. وَنَطْبَعُ عَلَى قُلُوبِهِمْ Ve onların kalplerini mühürlerdik ve فَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ Artık hakikati işitmez olurlardı. Tilkel kura. Bakın buna rağmen buna rağmen Allah diyor ki ben kalplerini mühürlemiyorum. Bu kadar günahlarına rağmen onların kalp dünyaları hala hakikate, hala hidayete açıktır. Tilkel kura, şu kabileler, şu kavimler, şu daha önceki ümmetler. Nakussu aleyke min enbaiha. Ya Muhammed, onların haberlerini sana anlatıyorum. Senin ümmetlerine anlatıyorum onların kıssalarını. وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. Öyle ki bizim elçilerimiz, peygamberlerimiz beyinelerle, mucizelerle, Allah'ın ayetleriyle onlara gelmişlerdi. فَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا بِمَا كَذَّبُوا مِنْ قَبْلِ. Fakat daha öncekilerin yalanladığı şeylere onlar da iman etmediler. كَذَٰلِكَ يَطْبَعُ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِ الْكَافِرِينَ. Ve bunun üzerine de Allah onların, o kafirlerin kalplerini mühürledi. وَمَا وَجَدْنَا لِأَكْثَرِهِمْ مِنْ عَهْدٍ. Onların o kalpleri mühürlenen ve bir daha hidayet asla nasip olmayan insanların çoğunda biz vefa görmedik. Bakın, küfre götüren şeylerin başında Rabbimiz bize haber veriyor. وَمَا وَجَدْنَا لِأَكْثَرِهِمْ. O kalpleri mühürlenen ve asla kat'a hidayet nasip olmayacak insanların çoğunda min ahd, ahde vefa görmedik. Verdiği sözü tutmayan insanlardı bunlar. Yalancı insanlardı. Bir dedikleri ikincisini tutmuyordu. İhanet içerisinde olan insanlardı.
Onun için biz onların kalplerini mühürledik. Ve in vecedna ekseruhum lefasikin. Ve yine bir kısmını bulduğumuzda da onları fasıklardan, yani dünyada bozgunculuk çıkaran, onun kötülüğünü isteyen, bunun sözünü öbürüne taşıyan, nemmamlık yapan, gıybet eden, dedikodu eden ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışan insanları olarak gördük. Onun için de zaten onların kalpleri mühürlenmiş oldu. ثُمَّ بَعَثْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ مُوسَى بِآيَاتِنَا. Sonra bu bütün peygamberlerden sonra biz Musa'yı gönderdik. Kime? بِآيَاتِنَا اِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ. Firavun'a ve onun önde gelen kabilesine ayetlerimizle birlikte Musa'yı gönderdik de فَظَلَمُوا بِهَا. Onlar bizim ayetlerimize, bizim hakikatlerimize inkar gözüyle baktılar da zulmettiler. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ. Yeryüzünde bozgunculuk çıkaran, ben sizlerin en büyük Rabbinizim diyen o Firavun ve avanesinin akıbetine bak bakalım ya Muhammed. Ve kâle Musa, ve Musa demişti ki ya Firavunu, ey Firavun, inni rasulun min rabbil alemin. Muhakkak ki ben alemlerin Rabbi olan Allah'ın gönderdiği bir elçiyim, bir peygamberim demişti. Burada inşallah kalalım. Rabbimiz hakkı ve hakkaniyeti görüp görmeyi, göstermeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim Kur'an'ın vahyini, mesajını doğru anlayıp hayatına doğru bir şekilde uygulayabilmeyi hepimize nasip ve müyesser kılsın değerli kardeşler. Sadakallahu.